Baba, bunu ben sana yapıyorum.
Ne yapıyorsun bunu? Ne yapıyorsun bana? Hı? O ne?
Bu bir gülen yüz, sana yapıyorum. Bak nasıl olmuş?
Aferin sana.
Baba, buraya senin ismini yazıyorum. Ben istediğim gibi yazmak istiyorum baba.
Tamam oğlum.
Baba, işte.
Değişik değişik şeyler yazıyorsun sen de.
Neşeyle gülümse.
Öyle, onu mu yazdın?
Evet, neşeyle gülümse. Yazdım. İşte sürpriz.
Çok güzel bir sürpriz.
Aklım iyice karıştı.
Oraya yazmamalıyız ama.
Yazdı tekrar.
Tamam. Oraya yazmalıyız.
Baba senin sürprizin.
Acaba ne yaptın bana merak ediyorum.
Merak ediyor mu?
Hı hı.
Bitecek, az kaldı. Boya şuraya da boyadığımda, şuraya boyadığımda bitti işte.
Değişik şeyler yapmışsın. İlginç.
Ayaklarımı yapmadım. Ayaklar. Az. Göğüsler. İşte baba bak. Kollarımı yapmadım.
İşte bitti.
Değişik şeyler yapmışsın. İlginç. Hadi gidelim. Anneye gidelim hadi. Anne özlemiştir bizi.